Evet çocuklar, herkese merhabalar. Bugünkü dikte çalışmamızın adı İlk Uçuş. Önceden hazırlıklarımızı yaptık, kalemlerimizi, defterlerimizi hazırladık. Hazırız şimdi yazmak için, değil mi? Hadi bakalım masalarımıza yerleşelim. Kalemimiz, silgimiz hazır. Başlıyoruz o zaman. Ama şöyle düşündüm. İlk önce isterseniz size yazacağımız metnini bir bütün olarak okumak istiyorum. Hazır mıyız? Dinliyor musunuz beni? Tamam, o zaman başlıyorum. İlk uçuş. Yavru martılar dört kardeştiler. Cingöz, heyecanlı, pıtır ve ürkek. Anne martı onları her gün besliyordu. Büyümelerini sabırsızlıkla izliyordu. Uçmaları için gereken egzersizleri yavrularına öğretiyordu. Anne martı, artık büyüdünüz. Yuvadan uçma vakti geldi. Şimdi çatının kenarına gelip kendinizi boşluğa atmalısınız, dedi. Aman ha, sakın kanat çırpmayı unutmayın. Cingöz, pıtır ve heyecanlı annelerinin cümlesinin bitmesini beklemeden kendilerini boşluğa attılar. Kısa kanatlarını çırparak uçmayı başardılar. Ya ürkek? Ürkek uçmaya cesaret edememişti. Kanatlarının onu taşıyamayacağını sanıyordu. Evet, çok güzel. Ben birazcık kısımlarını değiştirdim. Aslında birçok kısmını değiştirdim. E, metne uygun bir bölüm yaptım. Biraz daha böyle hikaye, action bir hava katmak istedim. Değil mi? Ben şimdi hani boşluğa attılar yavrular kısmı var ya, orayı şimdi çocuklara okursam aa kuşlar düştü aşağıya diye algılarsınız diye düşünmüştüm. Ama kısa kanatlarını çırptılar ve uçmayı başardılar. Hemen cümlemi tamamladım, değil mi? Çok güzel oldu orası. Evet, onun ardından da ürkeğin uçmaya cesaret edemeyişi, tabii ki üzgün üzgün buradan bakışı, bak ürkek bu. Ürkeğin bakışı tabii ki hepimizi üzmüştür. Şimdi o zaman şöyle biraz daha ürkeği görün. Başlayalım yazmaya. Hazır, başlıyoruz. Başlığımız ilk uçuş. Kırmızı kalemle başlıklarımızı yazalım. İlk uçuş.
Yazdık. Hemen paragraf başı yapıyoruz. Kırmızı çizgiden bir parmak içeride. Paragraf başı. Yavru martılar dört kardeştiler. İki nokta üst üste. Açıklama yapıyoruz çünkü isimlerini. Cingöz, özel isim. Martıların ismi, kuşların ismi büyük harfle yazılır çocuklar. Cingöz, virgül. Ard arda gelen isimler arasına virgül konur. İlk baştakini hatırlattım, diğerlerini hatırlatmayacağım. Diğer kardeşin adı Heyecanlı. Aradakine dikkat. Pıtır ve Ürkek. Cümlem bitti. Yeni bir cümleye devam ediyoruz. Yeni bir cümle. Anne martı onları, anne martı onları her gün besliyordu. Cümlem bitti. Büyümelerini sabırsızlıkla izliyordu. Büyümelerini sabırsızlıkla izliyordu. Cümlem bitti. Uçmaları için gereken egzersizleri yavrularına Öğretiyordu. Cümlem bitti. Şimdi yeni bir paragraf başı yapıyorsunuz. Paragraf başı bir parmak içeriden. Lütfen unutmayalım. Anne martı artık büyüdünüz. Virgül. Anne martı artık büyüdünüz. Virgül. Yuvadan uçma vakti geldi. Cümlem bitti. Yuvadan uçma vakti geldi. Virgülden sonra çocuklar büyük harfle yazılmaz. Artık büyüdünüz. Oraya virgül koyduk. İki cümle arasında bir e, bütünlüğü korumak için virgül konulur. Birbirine karışmasın diye büyüdünüz virgül. Sonraki gelen kelimenin ilk harfi büyük harfle yazılmaz. Yuvadan uçma vakti geldi. Nokta. Aa, nokta dedim. Neyse olsun bakalım. Şimdi cümlemin ilk harfine dikkat edin. Şimdi çatının kenarına gelip kendinizi boşluğa atmalısınız dedi. Cümlem bitti. Şimdi yeniden paragraf başı ve aynı zamanda konuşma çizgisi yapıyorsunuz. Konuşma çizgisini şuraya ördeğin yanına yapayım. Bakın şuna konuşma çizgisi deniliyor. Şöyle bakın monitöre. Konuşma çizgisi. Bunun adı aman ha. Buradan devam ediyorsunuz. Aman ha.
Ünlem. Aman ha, burada bir heyecan var. Aman ha, ünlem ve ünlemden sonra büyük harfle başlanır. Aman ha, ünlem. Ünlem şöyleydi. Unuttuk mu? Hatırlatayım. Şöyle yazalım. Ben yazayım, onu size göstereyim. Aman ha, ünlem. Aman ha. Şöyle de konuşma çizgisi. Ünlem. Ünlemden sonra nokta gibi olur. Ünlemden sonra başlayacak olan cümle büyük harfle yazılır. Sakın kanat çırpmayı unutmayın. Sakın kanat çırpmayı unutmayın. Cümlem bitti. Yeni bir cümle. Cingöz, pıtır. Arada bir şey var çocuklar. Evet. Ne var? Doğru söylüyorsunuz. Aynen. Cingöz, virgül. İsimler arasında sıralanmaya başlayan isimler var ya, isimler sıralanıyor. Sıralı kelimeler ardına konur. Heh, virgül konur. Cingöz, virgül, pıtır ve heyecanlı. Heyecanlı da yavru martılardan üçüncünün adı. Heyecanlı. Annelerinin cümlesinin, annelerinin cümlesinin bitmesini beklemeden virgül kendilerini boşluğa attılar. Cümlem bitti. Kendilerini boşluğa attılar. Cümlem bitti. Yeni bir cümle. Kısa kanatlarını çırparak Uçmayı başardılar. Uçmayı başardılar. Yeni bir cümle. Ya ürkek, ya ürkek, ürkek martını, e, martının adı nasıl yazılır? Evet, ismi. Yani kuşların isimleri de özel isim olduğu için artık gerisini söylemeyeyim. Ya ürkek virgül ürkek uzun kanatlarıyla uzun kanatlarıyla uçmaya cesaret edememişti. Cümlem bitti. Kanatlarının onu taşıyamayacağını, kanatlarının onu taşıyamayacağını sanıyordu. Şimdi metinde cümlemiz bittikten sonra noktamızı koyduk. Metinle alakalı soruları bir göz atalım bakalım. Yavru martıların, birinci soru, yavru martının kaç kardeşi vardı? Birinci sorumuz yavru martının kaç kardeşi vardı? İkinci soru, bunu çok rahat yapabilirsiniz.
Yavru martının kaç kardeşi var? Evet. Şaşırmayın. Ee, kaç kardeştiler demiyor. Kendisinden başka kaç kardeşi var? <laughs> Yavru martı ikinci soru. Yavru martı niçin uçmamıştı? Niçin uçmamıştı? Evet. İkinci sorunun cevabı da burada çok basit. Yavru martının kardeşlerinin kanatları nasıldı? Üçüncü soruyu da yine vermiş olduğumuz metinde sizin dikteyle birlikte yazdığınız yazıda cevabı var. Dördüncü soruya şöyle bir göz attığımızda çocuklar, dördüncü soru görsel olarak e, metni ifade eden bir resimden bahsediyor ve onu işaretleyeceksiniz. Hangisi ise onu işaretleyip e, doğru cevabı bulacaksınız. Beş. Metnin başlığı kaç harften oluşmuştur? Metnin başlığı neydi? Metnin başlığı ilk uçuştu. İlk uçuşun harflerini sayacaksınız. Metnin başlığı ilk uçuş. Şuraya yazıyorum. İlk uçuş. Evet, bunun harflerini sayıyorsunuz ve oraya işaretliyorsunuz. Diğer bir sorumuz. Diğer sorumuzda aşağıdaki sözcüklerden hangisinin ünlü diyor, yani sesli A, E, I, I, O, Ö dediği harflerden bahsediyor. Sayısı üç harften fazladır. Kelimeye bakıyorum. Uçmamıştı da kaç tane e, ünlü var? bir, iki, üç, dört. Başarmış da bir, iki, üç. Kardeşi de bir, iki, üç. Yani siz üçten fazla olanı buldunuz. Sekizinci soru, sekizinci soru diyor ki bize metinde geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Ayrılmıştır. Doğru ayrılanı bulacağız. Yuvada, yuv, yuvada cesaret atılmak. Yuvada cesaret atılmak. Evet, buradan da doğru olanı siz bulacaksınız. Bir diğer sorumuz, öykü nasıl devam eder? Öykü nasıl devam eder? Burada anlam olarak bir, bir, birbirleriyle bütünlük sağlayan cümleleri bulmak. Şurada bir metin verilmiş. Bu metni okuyacağız ve burayla alakalı bir cümleyi bulup işaretleyeceğiz. Kar taneleri. Okuyayım, siz hemen bulun. Kar taneleri. Emir, Emir özel isim.
İlk harfi nasıl yazıldı? Büyük. Emir'den sonra virgül konuldu. Bakın. Uyumadan önce pencerenin camından dışarı baktı. Burada bakıyor zaten. Pencerenin camından dışarı baktı. Uçuşan kar tanelerini görünce çok sevindi. Taneleri saymaya başlamış. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Şu üç nokta, üç nokta bu devam eden bir cümlenin bitmediği anlamına geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç nokta koymuş. Daha devam ediyor bu cümle anlamındadır. Anlaştık? Yüzden sonrasını bilmediği için saymayı bıraktı. Bir daha başlayalım çünkü böldüm ben burayı. Emir uyumadan önce pencerenin camından dışarı baktı. Uçuşan kar tanelerini görünce çok sevindi. Taneleri saymaya başlamış. bir, iki, üç, üç nokta devam eden cümle anlamında. dört, beş, altı, yedi, sekiz, yüzden sonrasını bilmediği için saymayı bırakmış. Şimdi şuradaki, şuradaki cümleler biraz daha büyütürsem daha net görürsünüz. Buradaki cümlelerde acaba hangisi bu paragrafa uygundur? Yüzden sayma sonrasını bilmediği için saymayı bıraktı. Bakalım hangisi uygun? Birinci cümlem yüzden sonra saymayı öğrenmeliyim dedi. İkinci cümlem kar yağışı birdenbire kesildi. Üçüncü cümlem kar taneleri erimeye başladı. Evet. Şimdi üçü bilmediği için saymayı bıraktı. Bir, yüzden sonra saymayı öğrenmeliyim dedi. İki, kar yağışı birdenbire kesildi. Üç, kar taneleri erimeye başladı. Evet. Çok açık ve seçik ortada. Hangisini işaretleyecekseniz yine işaretleyebilirsiniz. İsterseniz bunu ben yapayım size. Ne dersiniz? Tamam. Şöyle yüzden sonra saymayı öğrenmeliyim dedi. Neden ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yüzden sonra bilmediği için saymayı bıraktı. Evet ama bunu öğrenmesi gerektiğini fark